Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sport Life ve spor oyunu, spor oyunu derken parkur oyunu. Arkadaşlar bu oyunda amacımız parkur yapıp oyunu bitirip yıldız kapıp kendimize yeni şeyler almak. Yani öyle çok kötü böyle gerçekçi, böyle ayağımıza böyle çivi falan batıyor. Biz de onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu arada tam tamına burada 50 like gelirse videonun sesi gelecek. Başladık arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Başladık. Böyle bildiğiniz gibi. Ölüşleri çok kötü. Hatta şimdi size göstereyim. Ay ay ay. Ölünce göstereyim. Allah geliyor. Aa, mayın var. Zıplayalım. Böyle yerleri, böyle şeyleri bize gösteriyor. Aşağı düştük, şöyle kafayımızı vurabiliriz. Şu yıldızların altındaki şu şeyi görüyorsunuz, eğiliyoruz. Ok fırlatıyor çünkü. Çok gerçekçi ölüşü var, böyle kafa kopuyor, ayak kopuyor. Burası diğer elimize başlayacağız. Başlayalım. O bombalı bölüm 2 yani. Hadi bismillah. Ananı. Arkadaşlar Arkadaşlar bu dönü yani 50 like atarsanız bunu ikisini çekeceğiz böyle bölüm bölüm. Bu oyunu bitirirsek bu arkadaşlar bu oyunu bitirirsek şeyin videosunu da çekeceğiz. Daha yenileri de var. Bisikletlisini de çekeceğiz. Bir tane adam var, onun da videosunu. Hayır, ayak kopuyor. Ayak kopunca arkadaşlar devam edebiliyoruz. Ananı top, ananı. Az kaldı ölüyordum. Oha. Az kaldı. Ananı. Lan nasıl bir uzak, yakından vurunca ölüyoruz, uzaktan vurunca yani. Hasar almadık galiba diyor. Bir hakkım var gibi gibisini atlayalım. Ödüm koptu. Ah. Bu bölümü de geçtik. <laughs> Ben geç emekleyerek geçtik. Bu bölümü de geçtik. Şimdi üçüncü elimize başlayalım. Level 3, level 3. Asansöre binelim. Şu an onu kafam kopuyor az kala orada. Ay sıyırdık ha. Ananı. Ayağım kaydı. Arkadaşlar da gördüğünüz kendiliğinden oldu.
2 dakika zıpla al. Uy az kala kafa gidiyordu vallahi. Şöyle ya Allah. Ananı. Hadi şöyle gidip şöyle kalksak ananı. Süper at. <laughs> Gördünüz, kolumuz ayağımız ve iki kolumuz bir ayağımız kopunca bir şey olmuyor. Yani yaşayabiliyoruz bir kolumuz koparsa tabi. Böyle ay Allah'ım. Arkadaşlar oyunu kontrol etmesi çok zor gerçekçi olduğu için. Dayı sen hiç uğraşma. Adam asansörden getirene kadar. Arkadaşlar siper almamız önemli. Siper alak. Hayır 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 hayır. Kalk ayağa. Allah'ım. Allah'ım. Kalk kalk kalk. Neyse arkadaşlar o bölüme geçince size gösteririm, o bölüme geçelim. Geldim arkadaşlar. Az önce bir durdurdum. Boş etmesin diye. Allah. Şöyle kalk hemen kaç. Hayır. Ama yere düşüyor bizim mal. Kaç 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 kaç. Heh, çok şükür. Şöyle çık. Boş ver, alttan girek biz de. Çok şükür geçtik. Şöyle ananı. Al. Bunu değişip başımıza ek ne olmaz diye. Çık ananı. Bu sesi duydum diye siperdim kalktım. Niye binelim? Allah. Allah'ım. Buradan azıcık orada. Stop dediği yerde duruyoruz. Asansöre bindik. Evet, şimdi bütün yıldızları aldık arkadaşlar. Şöyle geçelim. Yendik. Yendik. Bu el biraz zordu arkadaşlar. Daha yeni alışıyorum. Yani birer birer ilerliyoruz bölüm bölüm. Dördüncü levele geçtik, yani dördüncü bölüme. Allah. Bu kötü bir şey değil, değil mi? Ha, asansör. Yukarıda bir şey var. Hayır arkadaşlar, bunu yere düşerse patlıyor. Hayır hayır hayır. Bir şey olmadı. Yere düşerse patlıyormuş. Oy, hadi hadi ya, git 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 git. Allah ananı. Ah.
Koş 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 koş. Gözümüzü çıkarttılar. Ölüyordum. Hayır. Bu bizi fırlatıyor. Ananı. Top nereye gidiyor? Ananı mayın. He, topu fırlatacağız o. Adamı öyle kastı ki topa bile vuramıyoruz yani. Siper al, siper al. Arkadaşlar siper alınca bize bir şey olmuyor. Ananı satayım. Şimdi fırlatınca kaçana kadar bir yıl. Hayır hayır. Kaç kaç kaç. Ölüyordum az kala. Neyse top orada kalsın. Hayır ya Allah. Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar bu tarafa gelince size başlatırım. Hiç uğraşmadan gelelim. Allah. Yukarı kısma geçince size göster. Evet arkadaşlar yukarı kısma geldik. Hadi. Aha. Koş koş hiç yarala. Yara hadi. Başımıza yiyelim, bu bizi mayınlara fırlatıyor çünkü. Bu da mayınlara gitsin. Gitsin oğlum. Tamam. Neyse daha ileri zıplamamız lazımmış. Bak şöyle işte şöyle. Heh. Daha bir yıldız olduk. 3 yıldızız. Arkadaşlar yavaş yavaş çalışmaya başladık. 4. leveli de geçtik. Şimdi 5. levelimize başlayacağız. Biraz zor görünüyor. Lan bu bizi niye burada? He, bizi karşı tarafa fırlatacak. He, bize ben de bunu almayacağım. Aşağıda ne varsa artık. Ha, buraya diyor, oraya git. Lan bu nereye gidiyor? Bir lava götürecekti beni ha şerefsiz diyeceğim. Şuradan mayındır nedir? Çanakkale'de kullanılan şey arkadaşlar o gemilerde. Videosunu çekmiştim bir kere. Allah eziliyordum. Çarpmadan yerse yere düşmüş oluruz. Git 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 git. Şuradan 2 dakika zıplayalım. Ananı mayın. Bir bize doğru geliyor. Hayır Allah'ım. Şöyle başımıza eğerek geçelim. Biraz kolaydı.
Neyse diğerlerimize başlayalım. Dördüncü bile beşincisinden daha zor arkadaşlar. Ama öğretiyor birer birer. Ananı. Şu geri gelsin. Yardır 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 yardır. Yerde bir şey mi var? Ananı satayım oraya. Oha, bir de üzerimize geliyor. Oo, dur. Patladı. Ananı. Bu da ok fırlatıyor böyle. Kırmızı noktaya gelirsek. Yani toprak burası. Tamam. Yeni taktik. Köprüden altta lav var. Lav biraz kötü kötü görünüyor. Burada başımıza eğerek mi geçeceğiz? Dur. Yok, buradan koşarak. Ananı. Az kaldı götüme giriyordu. <laughs> Ananı altıma ettim. Oradan aşağı düşseydik oy. Ölümle burun buruna geldik. Neyse 6. levelimizi yok 7. levele geçelim. Yani bu eğilmiyor değil mi? Dur eğil ne oynamaz diye. Ha bize bir şey yapmıyor. Ananı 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 ananı. Geç şöyle. Ananı. Arkadaşlar ayağımız da yok, kolumuz da yok. Bir kolumuz var. <laughs> Size dediğim gibi. Bence baştan başlatalım. Şöyle bize essin. Essene. Gözümüz çıktı. Arkadaşlar ya. <laughs> Zıplayınca demek ki şey oluyormuş. Asansör geri dönüyormuş. Burada kafam gitmişti. Ananı. Ananı kafadan gittik. Hayır götten gittik şimdi. Öldük. <laughs> Ay gittik vallahi ya. O bölümü zormuş. Yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar. Alışmaya başladım yavaş yavaş.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, haberiniz var mı? Ananı. Oraya gelince video başlatırım. Arkadaşlar zıplama, çok şükür zıpladım. Ananı onu almadım. Şimdi geri döneceğim yine mal gibi. Hadi yine. Ya şimdi yine gitmiyor. Yıldızsız mı geçeceğim? Arkadaşlar ananı sıçayım. Oklara fake. Oklara fake. Bir kere elime saplansa. Cennetine. Arkadaşlar. Haydi bismillah. İlerle lan boku. Vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Ha. Çok şükür burada öleceğim. Ölürsem ağlarım. Yeni bir şey öğrendik. Şöyle Allah burada kaldım. Şu yukarıdaki şeyle şöyle. Şunun alttakiyle çekiyoruz ve elimizi bırakıyoruz. Yeni şeyler gelmeye başladı yavaş yavaş. Ananı köprü şöyle it. Burayı da yaptık. Köprüden de geçtik. Ananı. Bu ne dayı? Yok, füze koyuyor ya kafamıza, füze fırlatsınlar. Vallahi yaparlar ha oyunu. İşkence bildiğin cani bir oyun. Ben de diyorum burası köprü mü böyle? Hayır hayır. Amanın. <laughs> Kolsuz kaldı. Kolsuz kaldım. Arkadaşlar iki kolumda gitti. Yani yere düşmemem lazım. Arkadaşlar iki kolsuz <laughs> oyunu yendim, ben size demiştim. Demiştim kolumuz ayağımız olmadan da yaşayabiliyoruz. Burası nasıl? Şimdi buradan böyle çıkacağız. Arkadaşlar burada çıkmakta. Lan bir ananı duvar geliyor. O arkadaşlar yemin ederim hiç farkına varmamıştım. Buradaki duvar bizi ezmeye geliyor. Şunu aşağı at kaç. Atla. Ah. Oy. Bu kafaya gelince arkadaşlar. Zaten bomba dedim ama bomba koydular.
Ben ne diyorum, o dağda niye öyle bir şey var? Ana. Ölüşe bak ya. Neyse arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bak şu dağ üstümüze düşecek. Ve biz de kaçacağız. Düşüyormuş. Başımızı eğ ve yavaş yavaş siper al. İlerle. Ve sonra götüne gir. Ananı satayım. Bombayla ne yapmışlar ama bizim dönemde böyle bir şey yok. O bizi oradan ezecekti. Arkadaşlar yendik. Yani bayağı zordu. Yani parkur oyunları yazsanız hemen çıkar zaten kısacası. Zaten onun ismini gösterir size. Başlayalım 9. bölüm. İnşallah ölmeyiz de. Bak şurada bir şey var. Mayına da basmıyor. Bak altta bir şey varsa. Ya ne ay. Şuna buna nasıl bineceğiz ki? Ha, içeceğiz ananı. Yuha, bu nasıl lan? Ananı. Ha, şu yeşil çimenin. Ha, burada bir işaret gösteriyor arkadaşlar. Kopya. Şu yeşil çimenin olduğu yere iyi bakın. Yani diyor oraya geç, orada ölmezsin diyor. Ya bak abiniz. Abiniz hemen anladı abiniz. Yuh amına. Bombanın ucuna şey koymuşlar. Ha, bir şey yapmıyormuş. Fırlat beni aşkım. Kafamı zık. Gerçek hayatta olsaydı ben şu anda kafam yok olmuştu. Bir şey yok değil mi? Daha düşerse ben de ona düşerim. Ananı. Yuh amına koy. Ya ne diyorum? Koş yardır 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 Mehmet. Yendik. Bölümü de yendik arkadaşlar. Bölümü de yaptık. Ana ne o bombalı bölüm ne lan? Ha, burası kolay. Ayağımız gitmese kolay. Götümüz de bir yandan <laughs> yarıldı. Kolay dedim, zor çıktı ama. Kolay bir yer.
Ha, bir şey yapmıyor. Bu iyi birisi bak. Sadece götümüzden hoplatıyor. Ananı bombalarla savaş sporu. Yardır yardır yardır. Bombalar buraya düşecek. Yani o küçücük. Oha, götümüze fare girecek oradan şak. Bunu koymayın, altıma sıçıyorum. Ananı bu ne lan? Ha bu şey. Bir mal sokamadım. Ananın götüm gidiyordu. Yuh yuh yuh. Ha bizi fırlatacak adam. Ya füzelerle, bombalarla eli geçtik. Yani pro. Ay. Bir dakika bir dakika, bu ne? Ananı. Altıma ettim. Yavaş yavaş. Şimdi mayınla patlamıyor. En patlasa boku yeriz tabii. Ha, oradan oraya ne mayınların üstüne atacak. Her şeyin bunda illa bir zorluk bir şey var. Ben de zannettim kötü bir şey. Ne zaten kötü bir şey. Yok ha. O tarafa geçeyim ya. Of. Şu var, şu boktur nedir? Hadi vur şimdi, hadi vur. Bir dakika. Bu el benimle var ya dalga geçiyor ha. Adama da bak. Seni bir şey sanmıştım ha. Hokara mokara. Burada ne vardı? Burada hiçbir şey yoktu. Şu trendir nedir? İstikamet dümdüz. Hep saat burada gidecek. Oğlum 2 dakika böyle yapsam bile daha iyi. Burada ne vardı? Ne doğru bu. Burada ölmüştüm ben. Ayağım gidiyordu vallahi. Bu fırlatmıyor değil mi? Aa! Vallahi gitti be. Bir tane daha. O birincisinde de ölmedi. Bir tane daha arkadan. Ya merak etme. Yaşıyoruz. Ateş. Son bir tane daha önden. Son bir tane daha önden.
Atmıyor gıcık parça. Ananı satayım. Arkadaşlar. Ya bile bile öldüm ya. Şaka yaptım, bile bile ölmemiştim. Neyse o tarafa geçelim. Ananı, kafam gidiyordu. Kafam gidiyordu. Yine burada bir değil. Son bir tane daha. Tamam yeter. Oğlum bu sana bir yıl yeter. Lan ananı. He, altıma sıçıyorum şimdi oradan nasıl atlayacağım diye. Hangisi bırakıyordu lan? Böyle. Biz bıçaklarla savaşa gitmiş adamız lan. Neyse arkadaşlar, bir de bir sonuna geldik. Tabi bu taraftan videosunu da çekeceğim. Abone olursanız tabi. 50 like gelirse devamını da çekeceğim. Görüşürüz.